Başka ne sorulur? Delta ovalarını oluşturan dış kuvvet nedir derler? Akarsular. Akarsuların taşıdığı alüvyonlarla oluşur. Alüvyon toprakları arkadaşlar taşınmış topraklardır. Azonal topraklardır. Bakın akarsular, rüzgarlar ve buzullar tarafından taşınan alüvyon, e, alüvyon, lös ve moren topraklar taşınmış azonal topraklardır. Taşınmış toprakların özellikleri var. Bunu niye anlatıyorum? Şimdi soruda göreceksiniz. Taşınmış toprakların özellikleri nedir? Bir, verimli topraklardır. İki, bu topraklar arkadaşlar bulunduğu yerin iklimi hakkında bilgi vermez. Yani dışarıdan geldiği için bu toprağa bakarak buranın iklimi şöyledir böyledir diyemezsiniz. Bakın bunun sorusu nasıl gelir? Harita verilir. Kaç numaralı yerdeki toprak der, bulunduğu yerin iklimi hakkında bilgi vermez der. Bulunduğu yerin iklimi hakkında bilgi vermeyen toprak soruluyorsa bizden ne istiyor? Taşınmış toprağı istiyor. Taşınmış toprağı istiyorsa nereye bakacağız arkadaşlar? Delta ovalarının olduğu yere bakacağız. Eğer kaç numaralı toprak bizde iklim hakkında bilgi vermez diyorsa hemen Bafra, Çarşamba, Çukurova buralara bakacağız. Ya da der ki taşınmış toprakların bir özelliği de şudur. Bu toprakların horizonları, katmanları yoktur. Kaç numaralı yerdeki toprağın katmanı yoktur, horizonu yoktur derse bizden ne istiyor? Taşınmış toprağı istiyor. Taşınmış toprağı istiyorsa nereye bakacağız? Delta ovalarının olduğu yere bakacağız arkadaşlar. Taşınmış toprak istenirse delta ovalarının olduğu yere bakıyoruz. Ya da der ki kaç numaralı yerdeki toprak ana kayanın parçalanmasıyla oluşmamıştır der. Yani yerli kaya toprakları ana kayanın parçalanmasıyla oluşuyor. Taşınmış topraklar dışarıdan getirilerek oluşuyor. O zaman arkadaşlar ana kayanın parçalanmasıyla oluşmamıştır derse bizden taşınmış toprağı istiyor. Taşınmış toprağı istiyorsa nereye bakıyoruz? Delta ovalarına bakıyoruz arkadaşlar. Delta ovaları ile ilgili ve bu taşınmış toprak soruları gelir. Delta ovaları verimli ovalardır. Tarımsal faaliyetlerin yoğun olduğu yerlerdir. Bakın bu da soruluyor testlerde. Bütün delta ovaları deniz kıyısında denizin doldurulmasıyla oluştuğu için yükseltileri azdır. Fiziki haritalarda yeşil ile gösterilir. Aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin tamamı aynı renkte gösterilir diyor. Delta ovalarının tamamı aynı renkte gösterilir. Tamamı yeşille gösterilir. Arkadaşlar. Yandım burada. İnşallah. <clears throat> Arkadaşlar şimdi e, delta ovaları ile ilgili şunu da sorabilirler. Onu da söyleyeyim.
Hepsi fiziki haritada yeşille gösterilir. Bir de erozyonla delta ovalarını birleştirirler. Mesela der ki aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de erozyonun şiddetli olduğuna kanıttır? Erozyon nedir? Akarsuların, rüzgarların toprağın üst kısmını aşırıp götürmesi. Erozyon sonucu koparttığı bu taşı toprağı akarsular, rüzgarlar ne yapıyor? Başka bir yere biriktiriyor. O zaman arkadaşlar akarsular bu erozyon sonucu koparttığı taşı toprağı denize biriktirirse ne olur? Delta ovası olur. O zaman Türkiye'de delta ovalarının oluşması ya da delta ovalarının büyümesi erozyonun şiddetli olduğunun bir kanıtıdır. Ya da tersten sorarlar. E, Türkiye'de delta ovalarının büyümesi ya da e, aşağıdakilerden hangisine kanıt oluşturur der. Erozyonun şiddetli olduğuna kanıt oluşturur. Böyle tersten de sorabilirler arkadaşlar. E, delta ovaları ile erozyon soruları karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Delta ovalarının genel özellikleri bunlardır. Bunların hepsi karşınıza çıkar. E, delta ovalarından sonra karstik ovalar, buna Polye ovası da denir arkadaşlar. Karstik ovaları biliyorsunuz e, Takkem diye kodluyoruz. Takkem, Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı ve Muğla ovaları. Bu karstik ovalar verimsizdir. Hani delta ovaları çok verimlidir ama karstik ovalar verimsiz ovalardır arkadaşlar. Tarımsal faaliyetler delta ovaları kadar fazla değil, verimsiz ovalardır karstik ovalar. En büyük karstik ovamız Acıpayam Ovası'dır arkadaşlar. Acıpayam Ovası en büyük karstik ovamızdır. Ee, verimsizdir arkadaşlar. Polye Ovası olarak da geçer karstik ovalar. Şimdi gelelim tektonik ovalar. Tektonik ovalar yer kabuğunun hareketi sonucu oluşan ovalardır. Tektonik ovalar içerisinde bakın bir sürü tektonik ova var. En çok sorulanlar graben ovalarıdır. Graben ovaları, Horst ve Graben, Kırık Dağları. Kırık Dağları'nın olduğu yerde oluyor arkadaşlar. Mesela bu da e, tektonik ovadır, graben ovaları. Bunu neden ayrı veriyorum? Çünkü hangisi graben ovasıdır diye direkt sorarlar. Türkiye'nin graben ovaları: Bakırçay Ovası, Gediz Ovası, Küçük Menderes, Büyük Menderes ve Amik Ovaları. Arkadaşlar Türkiye'nin graben ovalarına örnek Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes ve Amik Ovası. Şimdi gelelim son arkadaşlar tektonik ovalardan bazılarını anlatıp bitirelim. Şimdi ee, Ergene Ovası'ndan başlayalım. Marmara'da. Ergene Ovası arkadaşlar e, Trakya'nın iç kısımlarında biliyorsunuz karasal iklim görülen bir yer Ergene Ovası. Burada ayçiçeği tarımı yapılmaktadır. Ergene Ovası'nda ayçiçeği tarımı yapılıyor. Ee, bunun dışında arkadaşlar Güney Marmara düz bir yer olduğu için Güney Marmara'da birçok ova bulunur. Balıkesir Ovası, Susurluk Ovası, Bursa Ovası, Karacabey Ovası, İnegöl Ovası, İznik Ovası. Yani Güney Marmara'da arkadaşlar birçok ova bulunmaktadır. Bu Marmara bölgesindeki şu iki ova çok soruluyor. Biri e, Kocaeli'de bulunan Dil Ovası. Dil Ovası, biri de Sakarya'da Adapazarı Ovası işte. Adapazarı Ovası taban seviyesi ovası olarak da geçer arkadaşlar. Taban seviyesi ovasıdır. Bu iki ovayı neden soruyorlar? Diyorlar ki aşağıdaki ovalardan hangisinde sanayiye bağlı kirlilik en fazladır diye sorarlar. Sanayiye bağlı kirlilik fazladır derse ya Dil Ovası'nı verirler seçeneklerde ya da Adapazarı Ovası'nı veriyorlar. Bunlar sanayiye bağlı kirliliğin fazla olduğu ovalardır. Bakın arkadaşlar Karadeniz'in güneyinden Kuzey Anadolu fay hattı geçiyor. Şöyle Güney Marmara'dan başlar. Bunlar zaten Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunan ovalardır. Şöyle gider. Kuzey Anadolu fay hattı geçtiği için bakın burada Düzce, Bolu Ovası. Karadeniz'in iç kesimlerinde tektonik ovalar bulunur. Bu fay hattı üzerinde oluşur. Mesela Bolu, Düzce ovaları arkadaşlar. Bunun dışında bakın Kastamonu'da Tosya ve Taşköprü. Taşköprü biliyorsunuz sarımsağıyla ünlüdür. Sarımsak da çok pahalı. Merzifon Ovası. Ee, yine burada Amasya, Tokat ovaları var. Amasya ve Tokat ovaları, Niksar, Erbaa ovaları var arkadaşlar. Bunlar Karadeniz bölgesinin tektonik ovaları. Doğu Anadolu bölgesinde bakın Doğu Anadolu'da özellikle şu üç ovaya dikkat edin. Iğdır Ovası, Iğdır. Şurada da Elazığ ve Malatya ovaları var. Elazığ ve Malatya. Iğdır, Elazığ, Malatya'yı neden özellikle verdim? Çünkü bu ovalar Doğu Anadolu'nun en alçak yerleridir. Yükseltisi en az olan en alçak yerleri. Yükselti az olduğu için bu üç ova sarı ile gösterilir. Mesela Doğu Anadolu bölgesinde sarı renkle gösterilen ova sorulursa arkadaşlar Iğdır, Elazığ ve Malatya ovaları. Bunlar sarı ile gösteriliyor arkadaşlar. Ee, çevresine göre alçakta. Doğu Anadolu bölgesinin en sıcak yeri sorulursa Iğdır, Elazığ, Malatya en sıcak yerler. Doğu Anadolu bölgesinin en az yağış alan yerleri sorulursa Iğdır, Iğdır şehir merkezi zaten Türkiye'nin en az yağış alan şehir merkezidir. Iğdır, Elazığ, Malatya. Doğu Anadolu bölgesinde en az yağış Iğdır, Elazığ ve Malatya'ya düşer. Bunun temel nedeni nedir derse çevresine göre çukurda yer alması diyeceğiz arkadaşlar. Bunlar sarıyla gösterilir, az yağış alır, sıcaktır ve pamuk yetiştirilir. Sıcak olduğu için de pamuk yetiştirilmektedir buralarda arkadaşlar. Bunlar sarıyla gösteriliyor, unutmuyoruz.
Ee, bunun dışında bakın Doğu Anadolu bölgesinde Türkiye'nin en yüksek ovası var. Hakkari Yüksekova, Türkiye'nin en yüksek ovasıdır. Bunun dışında Erzurum Ovası, Erzincan Ovası, Pasinler Ovası, Çaldıran Ovası, hep savaşlar, Malazgirt Ovası, bunlar Doğu Anadolu bölgesinin ovalarını oluşturuyor. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Harran Ovası vardır. Harran Ovası'nın diğer adı Altınbaşak Ovası'dır arkadaşlar. Viranşehir, Suruç, Ceylanpınar, Birecik Ovaları var. Akdeniz bölgesinde Antalya Ovası demiş tektonik ovalarda da Antalya Ovası Dağ Eteği Ovası olarak da geçer arkadaşlar. Dağ Eteği Ovası. Amik Ovası Graben Ovası'dır zaten. Maraş Ovası. Ee, İç Anadolu bölgesinde Türkiye'nin en büyük ovası bulunuyor. Konya Ovası en büyük ovamızdır. Eskişehir, Çubuk, Aksaray, Eber, Akşehir, Ereğli ovaları var. İç Ana- şey, Ege bölgesinin kıyısında Graben ovaları ve Delta ovaları var biliyorsunuz. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes grabenleri var. Ve iç taraflarda yine tektonik ovalar var. Simav, Sandıklı, Afyon, Bornova ovaları bulunuyor. Bunlar da tektonik ovalardır arkadaşlar. Ovalarımız da genel olarak böyledir. Ee, arkadaşlar şimdi e, umarım dersimiz verimli geçti. Neredeyse bir buçuk saatten fazladır aralıksız ders anlatıyoruz. Ders e, ağzım şişmiş ders anlatmaya anlatmaya. E, çok da iyi geldi. E, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Şimdi e, akarsular, e, burada görüntüleri de göreceksiniz. Bunların hepsini e, ben size diğer dersimde anlatacağım. Burada rejimler var. Karma rejim nedir? Sel rejim nedir? Yağmur suları, karelmeleri hepsini ben size ayrıntılı şekilde anlatacağım. Diğer e, fiziki coğrafya, mesela denge profili nedir? Bunların hepsini çok ayrıntılı anlatacağım. Göllerimizi anlatacağım arkadaşlar. Diğer dersimize inşallah e, fiziki coğrafya iki dersinde görüşürüz. Umarım dersimiz faydalı oldu. E, söylemek istediğiniz bir şey var mı?